Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Değerli dostlarım, bir menajerlik oyunu buldum ben Google Play Store'da ve sizinle hem paylaşmak istedim hem de merak ettiğim için incelemek istedim. Oyunu indirip geldiğinizde böyle bir bölüme gelmiş oluyorsunuz. Buraya tıklayıp kendinize bir kulüp ismi seçiyorsunuz. Değerli dostlarım, şöyle bir kulüp ismi seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Burada renk seçtiriyor bize. Rengi hem forma hem de logomuzun rengini oluşturacak bir bölüm. Evet. Değişik oldu. Burada daha değişik renkleri seçebiliyoruz. Şöyle sarı yapalım. İkinci rengi de böyle, bu renk güzel. Evet. Fenerbahçe'mizin rengine benzedi. Güzel. Burada da gördüğünüz gibi formalarımızı seçiyoruz. Formalarımızı ayarlıyoruz. Burada da ne yazacağız? Menajer ismini yazacağız. Hemen menajer ismini yazalım. Tamam diyelim. Okey. Menajer ismini de yazdık. Takım ismini yazdık. Giriş yapıyoruz bakalım. Oyna diyor ve oyunumuzun menüsüne geldik. Oyunumuzun menüsü bu şekilde. İlk gün şöyle sesini kısalım. Telifli müzik oluyor. Telif geçmesin. Şurada topluyoruz altınlarımızı. Yükseltiyoruz takımımızı, tamam. Oyunda Türkçe dil desteği var mı? Ona bir bakmam lazım ben de. Ama ilk önce şuraya bir atlamak lazım. Hemen paket al diyor. Bu ne hız, bu ne acele. Lig, evet. Portekiz, İspanyolca ve İngilizce varmış diller arasında. Türkçe yokmuş. Evet, burada oyuncular diyor. Oyunculara bakalım. Görüyorsunuz oyuncular bu şekilde. Şöyle geri gidelim. Kulüp diyelim. Kulüp bölümünde bu şekilde değerli dostlarım. Tabii ki burada stadyumunuzu ve tesislerinizi geliştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu bölümde bu şekilde. Evet değerli dostlarım. Şimdi şöyle incelediğimizde görüyorsunuz. Olay bu. Çok basit oynanması gereken bir oyun. Burada tabii ki temayı da değiştirebiliyorsunuz. Görüyorsunuz şöyle gördüğümüz gibi temayı da değiştirebiliyorsunuz. Natürel dediği yer böyle. Evet. Ve maça gidiyoruz. Bir maç yapalım bakalım. Oyun içi görseller nasıl? Oyun içi oynanış nasıl ona bakacağız. Gördüğünüz gibi zaten stadyumumuz yeni olduğu için çok fazla özenilmemiş. Tabii ki stadyumu biz geliştireceğiz, biz yükselteceğiz. Oynanış şekli de bu. Görüyorsunuz. Oynanışı da bu şekilde.
Evet, şöyle hızlandırabiliyoruz. Bir hızlandıralım bakalım. Biraz hızlı geçsin. Oyun bakalım bir gol atabilecek miyiz? Değişik bir mobil futbol oyunu oynamak isteyen arkadaşlarımız tabii ki deneyimleyebilirler. İndirme linkini videonun golü de aldık geldi bu arada. Golümüzü de atıyoruz. İndirme linkini bu arada videonun açıklama kısmına bırakacağım. İndirmek isteyen arkadaşlarımız gidip orada indirip bu mobil futbol oyununu deneyimleyebilirler. Farklı bir şey. Seveniniz olur, sevmeyeniniz olur. Tabii ki ona benim diyebileceğim bir şey yok. Oynamak isteyen arkadaşlarımız oynayabilirler. İlk yarı bitti ve ilk yarı 1-0 önde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet değerli dostlarım, bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Şimdiden kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İyi seyirler.